Baharın güzelliği ile birlikte yemyeşil olan dağlardan, ovalardan, Kuzey Makedonya'dan merhabalar. Son günlerde programlar oldukça yoğun. Hıdrellez kutlamaları vardı. Ee, sizlere oradan görüntüler gösterdik. Doyran Gölü'ne gittik. Doyran Gölü Çalıklı köyüne yakın bir mesafede. Valandova bölgesi oluyor e, o bölge. E, birçok Türk köyü var. Valandova bölgesini e, Ege bölgesindeki havayla, iklimle e, kıyaslayabilirsiniz. Benzer özellikler gösteriyor. Doyran'ın e, gölünü gösterdik. İnşallah e, Doyran bölgesindeki e, köyleri de, özellikle Dedeli köyünü göstermek e, isterim. Çünkü e, köyde yaşayanlar e, çok güzel, temiz bir Türkçe konuşuyor. E, Makedonca bilgileri çok çok az. Sanki Türkiye'de yaşıyor gibi Türk yörükleri. Tabii çocuklar açısından bu bir yandan da kötü oluyor. Yaşadıkları ülkenin dilini e, mutlaka iyi bir şekilde öğrenmek gerekiyor. E, manzarayı görüyorsunuz değil mi? Bir yanda dağlar, bir yanda ovanın güzelliği.